Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kendinizi iyi hissetmeniz için enerji anlamında yapılacak olan bir işlemdir. Bu adadığımız kağıdın ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım, çantamızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu gideceğini görürsünüz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp'tan bana ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.